Arkadaşlar şu an ikinci parttayız. Ee, ben ben bitirdim.
Aa.
Ama Ali bitirmedi. Ali de yiyecek.
Vallahi bitirdin mi?
Ali şimdi yiyecek arkadaşlar.
Lan tükürdün sen terlerim.
Allah belamı versin. Tükürürsem şerefsizin evladım.
Hayır ben yemeyeceğim. Ben pes.
Pes bir şey yok. Kanalı ortaya koyduk hadi. Seni izliyoruz. Ali seni izliyoruz.
Ama kabuğu yemeyeceğiz demiştik. Onu söyleyeyim.
İyi hadi.
Ya oğlum o kadar yere döktüm ama.
Bana ne? Ben yedim, full attım yarım ağzıma.
Bir şey oldu mu?
Hayır.
Allah belanı dur bir şöyle. Ya şunu bir tut.
Evet Ali. İyi hadi yeme yeme.
Ama yerim de şurası var.
Ben orayı yedim.
Orayı.
Hı hı.
Çıkarsak mı? Ben çünkü orayı yersem biraz şey olur.
Ali yemesen boşver. Neyse e, izle, izle teşekkürler.
Oo!
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ee, Ali tabi yemedi arkadaşlar maalesef. Bir şey olmayacak ama yani böyle ama yemedi yani, yemesi lazım ama şimdi onun için uğraşamam arkadaşlar. Bu videoda bayağı bir uzun zaman almasın. Ali tabi yemedi arkadaşlar. Hmm, maalesef.
Yemedim ama. Durun bakın. Bu borcumu ödeyeceğim. Şimdi bir Slenderman videosu çekeceğiz. Tamam mı? Orada Şerafettin oynayamıyorsa ben oynayacağım. Ama Şerafettin oynayacağım.
Ali Slenderman çekemeyeceğiz maalesef.
Çekeceğiz.
Neyse biz bunu videodan sonra konuşacağız arkadaşlar. Neyse izlediğiniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Çekeriz, çekeriz ya.
Kapanmadı.